Bugün yine çiftlik hayvanlarında maalesef Türkiye'de özellikle kangal ve kangal ırkı melezi hayvanlar bol miktarda gördüğümüz halk arasında çatlak olarak adlandırılan rahatsızlıkla karşılaştık. Malum hayati damarların, solunum yolunun ve yemek borusunun geçtiği alanda şu anda büyük bir çatlak kitlesi görmekteyiz. Bunun için boşaltacağız. Ee, Türkiye'de aşı çalışmaları mevcut olmasına rağmen hala sahada yaygın olarak kullanılan bir aşı mevcut olmadığı için e, bu enfeksiyondan üzülerek söylüyoruz, e, çok fazla karşılaşmaktayız. Zaman zaman e, bunlar sürü bazı maddi kayıplara, yoğun maddi kayıplara sebep olmakta. Bazı yerlerde ise e, bakım besleme şartlarının oldukça iyi olmasından dolayı büyük problem olmadan e, atlatabilmektedir. Şu anda yara poşunu boşaltacağız. Yara şu anda oldukça yumuşak. Etrafını povidon iyod ile, namı diğer firma ismi ama Batikon ile temizleyeceğiz. Povidon iyodür oldukça kaliteli bir antiseptik madde. Çeşitli skraplarda kullanılıyor. Doğrudan da kullanmanız gerekirse yine kullanabilirsiniz. Kullanın en yumuşak yerini buluyoruz. Böyle yavrum. Dur güzel. Evet, şu anda apse poşunu açtık. Apse poşunun içerisinden e, beyaz ile yeşil renk arası karakteristik bir apse sıvısı gelmektedir. Hayvan şu anda müthiş rahatlıyor. Bakın hiç tepki bile vermiyor. Belki lokal anestezi için uygulamadınız diyenler olabilir. Ee, yaranın, pardon, e, apsenin zarı o kadar incelmiş ki anesteziye gerek kalmayacak derecede çok ince bir haldeydi. Arkadaşlar, çıkan sıvıyı hayvana çok temas ettirmemeye dikkat ediyoruz. Malum bakteri tüyden diğer hayvanlara bulaşmasın. Hocam şöyle yakından gelirse.
Evet. Bu yaranın ortalama bir hafta içerisinde tamamıyla iyileşmesini düşünüyoruz. İnsanlara doğrudan bulaşma riski olmayan bir hastalık. Fakat biz yine asepsi antisepsi kurallarına riayet etmek için eldivenimizi çıkartmamaya dikkat etmeliyiz. Çiftçi arkadaşlar da muhakkak bir veteriner hekimden yardım almalarını öneririz. Şu anda poşun içini tamamen boşalttık. İçerisini povidone iyodürle yıkayacağız. Arkadaşlar, yetiştiricimize bu pansumanı yara poşu küçülecek. Her gün yapmasını tavsiye edeceğiz. Ee, inşallah bir kuzu daha yaşamış olacak. Ülkemiz için, hayvancı için bir tane bir tane diyoruz. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyoruz. İyi günler.